Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde neler olacak ve Doğa'yı kim neden üzecek hepsini anlatacağım. Videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Doğa Giray ile mutlu olsun diyenler kanalımıza abone olup videoyu beğensin, sayımızı görelim. Görkem'in Ömer'le buluştuğunu öğrenen Fatih amcasından şüphelenmese de onu kontrol etme isteğine engel olamayacak. Yeni bölümde Fatih şüphelerin üzerine giderek amcasını takip etmeye başlayacak ve Görkem ile olan ilişkisini anlayacak. Kıvılcım yeni işine adapte olmaya çalışırken en büyük desteği Ömer'den alacak. Fakat Abdullah Bey ve şirkette çalışan diğer erkekler Kıvılcım'a alışamayacak ve Ömer'e zorluk çıkaracaklar. Abdullah ve Alev arasındaki ilişkiyi Pembe unutmuş gibi görünse de Abdullah'ın eve geç gelmelerinin sıklaşması Pembe'yi rahatsız edecek. Bu yüzden Abdullah Bey'i tekrar takip alacak ve Alev ile olan ilişkisini tekrar öğrenecek. Öğrendikten sonra Abdullah Bey'e kızacak fakat bir işe yaramayacak çünkü Abdullah Bey Pembe'nin Alev'e iftira attığını duydu ve Pembe'yi bu konudan dolayı suçlayacak. Nursema yeni bir ilişkiye girme konusunda tereddütlü davranıyor. Bu durum Rüzgar'ı çileden çıkarıyor. Rüzgar Nursema ile birlikte olmak istese de Pembe'nin çok fazla gönlü olmuyor. Bu yüzden şansını Abdullah Bey'den yana kullanacak ve niyetinin ciddi olduğunu konuşacak. Nilay her zaman zengin olmayı istiyordu ve bu sefer başarmış gibi görünüyor ve bundan sonra havasından yanına kimse gidemeyecek. Nilay yaptığı krem ile zengin olacak fakat huyundan vazgeçmeyecek ve Görkem'in Ömer ile olan ilişkisini ortaya çıkarmak için takip edecek. Biliyorsunuz ki Görkem'i hiç sevmiyor ve ondan daha iyi olduğunu göstermek için sırrını ortaya çıkaracak. Görkem Fatih'in sürekli Doğa'yı sayıklamasından bıktı. Hem Fatih'e hem de Doğa'ya bir ders vermek istiyor. Bu yüzden ilişkisinin ortaya çıkmasından sonra iyice kafayı yiyip Cemre'ye zarar verebilir diye tahmin ediyorum. Sezon finaline doğru heyecan artmaya devam edecek ve çok güzel bir sezon finali bizi bekliyor. Aldığımız duyumlara göre sezon finalinde aramızdan ayrılanlar olacak. Bunlardan birisi Umut. Ayrıca Görkem ve Ömer'in arasındaki ilişkiyi sezon finaline sakladıklarını öğrendim. Sizce Ömer ve Görkem arasındaki ilişki ortaya çıkarsa neler olur? Evet, aklımdaki bir diğer soru ise Görkem Ömer'e tekrar geri dönecek mi? Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Daha fazla Kızılcık Şerbeti yorumları gelsin diyorsanız kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.